Evet, şimdi otelden çıktık. Valizlerimizi oraya bıraktık. İşte Dyson sitesinden sipariş vermiştik. Bir indirim falan vardı orada. O da 2 iş günü tutuyordu. Gerçekten çok hızlı şekilde geldi. Bayağı bir koşturmacamız var. Anahtarı devraldıktan sonra Dyson ondan önce gelecek. Biz orada bekleyeceğiz. Artık diyeceğiz ki biziz. Çünkü posta kutusunda daha ismimizi de yazmadık. Eğer gelip sizi bulamazlarsa posta kutusuna bir şey bırakıyorlarmış. Hani şuradan teslim alabilirsiniz diye büyük ihtimalle şu şubeden. Böyle yani. Yine acelemiz var. Şimdi de baktık dedik erken çıktık. En iyisi kahve içelim. Hazır elimiz kolumuz da boşken. Yani Almanya'da ilk günümüz böyle geçiyor. Paketimiz geldi, artık kapının önünden teslim aldık. Dyson'ımız geldi.
Evet.
Artık böyle bekleyeceğiz. Şülü sülü bergamemizi.
Yani istiyorsan o parka falan geçelim.
Olabilir, bir yerde oturalım çünkü daha 2 saatimiz falan var.
Hı hı.
Evet, şimdi 1 saat 20 dakika bir süremiz olduğu için anahtar teslim almaya şey yapalım dedik. İşte şimdi bu paketlerle İlter sağ olsun taşıyacak.
<laughs> Hafifmiş ya.
<laughs> Çok hafif gerçi, evet. İyiymiş.
Dengeli gidiyorum. Bir de bizi sağımda, biri solumda.
Ya. İnşallah memnun kalırız bakalım. İlk paketimiz Dyson V12 oldu. <laughs> Süpürgemiz.
Eve gelen ilk şeyin temizlik ürünü olması herhalde temiz bir evimizin olacağını <laughs> çağrıştırabilir.
Türklüğün bir göstergesi. Hadi inşallah. <laughs>
Yani.
İşte şimdi bir parka gideceğiz evin yakınlığındaki. Orada bekleyeceğiz. Şimdi İlter böyle. Şimdi V12 dediğim gibi basma tetiği yoktu ve daha hafifti. O yüzden bunu tercih ettik. Bir de üstüne bu durduğu demir hediyeydi. Buradaki Dyson'da, o yüzden bunu tercih ettik. Evet, şimdi evin yakındaki bir parka geldik. İlter'de. <laughs> İlk kargomuz da şurada duruyor. Bakalım şimdi işte bir saat kadar falan bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyız. <laughs> Evet, evimizin kiralama işlemini şimdi tamamladık. İlter bir posta kutusuna bakmaya gittiler. Oraya bir ismimizi falan yerleştirecekler. Ama çok heyecanlı ya. <laughs> Gerçekten çok heyecanlandım. Ya fırında bir nedense ötüyor arada. Onu çözmemiz lazım. O çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir kontrolünü yaptılar. Bakmamız lazım nasıl bir şey olduğuna yani. Artık onları çözeceğiz. Şunları yapalım, problem yok. Bir de timer'la alakalı bir şey var. Timingini ayarladılar.
Ben bakayım buna. Evet, şimdi evimizin salonundayım. İlter hattını takmakla meşgul telefonunu. Çünkü yani Almanya numarasına geçememişti. Şey olduğu için işte herkese buradaki emlakçıya falan Türk hattını verdi diye bir karışıklık olur falan diye onu çok şey yapmak istememiştik. Şimdi bakalım Almanya numarasına geçecek. <laughs> Ben de heyecanlıyım vallahi ya, işte ikimiz de birden yani mesela perde takmak için bir yer, perde bir şeyi almamız lazım. Aynı zamanda takmak için bir şey almamız lazım. Ikea'da vardı diye hatırlıyorum. Büyük ihtimal oradan alırız. Ama şimdi şey planlıyoruz. İşte biz birkaç eşyayı falan almıştık. Onları nereye koyarız, ne yaparız falan diye onları planlıyoruz ama iyi, onlar geldiğinde en azından bir şekilde bir şekillenecek yani ortalık. Bakalım onlar da yarın gelecek her şeyle beraber. Çamaşır makinesi falan derken. Güzel ya, mutluyuz vallahi. İnşallah hep çok güzel geçer her şey.
İki taraflı acaba?
Bilmiyorum ki nasıl yapsak acaba koltukları.
Şimdi onun önünü kapatmamak gerekir.
Evet.
Dolayısıyla koltuğu oraya koyamayız. Ya koltuğu oraya koyacağız, televizyon burada olacak.
Olabilir.
Aslında en mantıklısı da olur, biliyor musun?
Evet, en iyisi o olur gibi.
Bak koltuğu oraya koyarız, buradan şeyler çıkar, şarj aletlerimizi falan <laughs> takarız.
Hı hı.
Televizyon buraya olur, şuradan şeyi alır, elektriği alır.
Yemek masası.
Yemek masası da televizyonu kapatmayacak şekilde buraya olur herhalde.
Evet, olabilir. Ama acaba koltuğun büyüklüğü tam olarak ne kadar?
Bence şu güneşin geldiği yere kadar falan maksimum. Duvara değer yani.
İnşallah.
Küçük bir boşluk bırakırız gerekirse şu kapının açılmasını engelleyecek şekilde.
Hı hı. Eğer koltuk beklediğimizden büyük gelirse peki?
Bu tarafa alırız koltuğu.
Hı. Şuraya köşeye.
Koltuk çok büyük olursa bu tarafa alırız. Ben şey için bu televizyonu buraya koymuyorum. Güneş sanki daha çok bu tarafa vurmaya gibi geliyor.
Hmm. Doğru olabilir. Bak şurada ne güzel şeyler yapmışlar. Bak biz de şöyle Ikea'dan bir tane şöyle bir asır gibi böyle bir şey koymuşlar. Onlardan, çünkü bizim de şu sol tarafta öyle bir yerimiz var. Sol ve sağ şöyle bir denge gibi böyle bir şeyler yapmışlar. Onun oraya öyle bir şey yapabiliriz. Ya böyle bir el sarmaşık gibi bir şey alıp onu asarız. Yani yoldan gelip geçenler balkonu görmesin diye. Çünkü burada öyle bir aparat bir şey vardı yani.
Olabilir.
Saksılarımız var. Onlara çiçeklerimizi ekeriz. Yarın büyük telaşımız başlıyor. Yemek yemeye.
Hadi bir şeyler yiyelim artık.
Çok acıktım. Ama komşularımız çok tatlı.
Bir tane yaşlı teyze vardı. Şey dedi, benim kulaklarım çok duymuyor dedi.
Problem olmaz inşallah.
Aynen problem olmaz inşallah falan dedi.
Televizyon yüksek sesle izliyorum dedi.
Yani ne olacak teyzem dedik biz de yani.
Hiç problem değil.
Yani sabahtan...
Daha eşyalarımızı falan da alacağız ya, çıkmamız lazım.
Evet. Sabahtan beri sadece şey yaptık, kahve içtik bir tane.
Kapıda çekiyor abi.
Gerçekten benim ondan karnım ağrıyor. Acıktım artık. Hadi daha gidip bavullarımızı alacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi eve geldik. Bir dinleneceğiz azıcık ama çok da dinlemememiz lazım. Çünkü dükkanlar burada erken kapanıyorlar. Yani o kadar zordu ki özellikle yani İlter için bayağı zordu. Çünkü iki tane böyle 50 küsür kiloluk valiz yani bir de merdiven falan böyle merdivenle kat çıkar falan derken bayağı şeydi. Biraz dinlenip çıkacağız şimdi. Evet, selamlar herkese. Çok heyecanlıyız. Şimdi eve geri geldik ve metreyle her yeri ölçüp neyi nereye koyacağız onu planlamaya çalışıyoruz. Çünkü işte bir sürü şey sipariş verdik ama tabii ki körlemesine sipariş verdik böyle bir şey olarak. Şimdi işte yatak odasını hallettik. Nereye ne koyacağımızı. Sonrasında da şimdi işte şey bakacağız. L koltuk, TV sehpası ve orta sehpayı nereye koyacağımıza bakacağız.
Ölçülere bakayım.
Yani hayatımızda ilk kez böyle bir iş yapıyoruz. <laughs> Çok heyecanlı o yüzden. Bayağı da yorgunuz. İşte bugün artık şey yapacağız yani bayağı bir anı niteliğinde. Bayağı yani yorgan falan böyle aldık. <laughs> Onlarla beraber yatacağız. Yatağımız yok bugün, yarın gelecek. Böyle bakın. İlk fotoğrafımız evimizdeki böyle Instagram'da çektik böyle anı olsun bize diye. Gerçekten çok heyecanlı. Şimdi böyle her yer tabii karardı yani. Şu an saat kaç aşkım?
9'u 5 geçiyor. Akşam.
Oo.
Ama Türkiye'ye göre 15 geçiyor tabii.
Tabii yani Türkiye'ye göre 10.
Artık Türkiye saatine bırakmak lazım da.
<laughs> Aynen öyle. Yani o yüzden çok heyecanlı. Ben de bize anı kalsın diye böyle biraz bir video çekeyim dedim. Yarın olmazsa aşkım sabah erkenden bir şey de çekeriz.
Bu arada yani anladığım kadarıyla koltuk oraya daha uygun.
Heh.
Burası zor yani.
Hadi ya, o kadar büyük bir koltuk mu almışız?
Büyükmüş yani. Şimdi şöyle
Bir saniye.
yani şurada bitiyor.
İyi, çok iyi.
Tam bu kadar geliyor.
Tamam, olur bence.
Diğer uzunluğu 230 santimetreymiş.
Abo.
Kapıya bence çok yaklaşabilir ona bakalım.
Yani kapı çok kapanmasa da olur herhalde.
Ama açıkta yani olmaz ya biraz.
<laughs> Tabii. Açık olmasa çok da kapanmasına gerek yok yani.
O da bu kadar. Yok, sığıyor. Tam burası için çok ideal bir koltuk almış. Yani
Hadi ya. Çok iyi.
şöyle düşün. L'yi direkt getirip buraya koyduğunuz
Aa, çok ideal bence. Daha küçüğü çok küçük olurdu çünkü.
burada bitiyormuş.
Çok ideal.
Harika.
Şimdi nereye televizyon alacağız peki? Şuraya da alabiliriz aslında. Yani şuraya da hani L'den böyle güzel izlenir aslında yani.
O da bir seçenek. Ya da tam karşı duvara alırsın.
Hı.
Oldukça büyük bir televizyon alırsın. Bilmiyorum gerçi bu fikri sever misin ama şuraya da böyle bir ikili üçlü koltuk alınabilir küçük.
Ama televizyonu yemek masası.
Onu unuttum tabii.
Yani şuraya yemek masası gelir işte. Çok rahat buraya bir 6 kişilik bir masa gelir.
Evet. Tekli koltuk gibi bir şeyler de lazım buraya.
Yani tekli puf falan gibi bir şeyi
Bir tane tekli koltuk olması lazım.
ya bir tane puf gibi bir şey alabiliriz yani bence. Şu böyle kenarda puf gibi şeyler oluyor ya L koltukların yanında konulabilen. Onu da şuraya falan şey yaparız. İşte ayak uzatılır falan bir şey olur. Öyle bir şey olabilir.
İyi de sen şöyle düşün. Buraya...
Bıçağımız şu bavullardan birinde olması lazım ya. Sanırım buldum.
Ay hayatta bulamadım.
Buldum sanırım.
Oha.
Tek attım. Aa, çok iyi. Küçük havlumuz varmış. Şu an aşırı mutlu oldum biliyor musun bana?
Annesi annesi.
Annesi annesi. <laughs> Annem koymuş küçük havlumuzu. Aşkım dur, dikkat edelim kesilmesin. Oo, annem büyük bıçağımızı da koymuş.
Tabii ki canım, hepsini aldık ya.
Ben zannediyorum büyük bıçağımızı almadık. Anneciğim çok teşekkür ederiz. <laughs> Şimdi Dyson'ımızın açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bundan. Aşkım dikkat et.
Yok, sıkıntı yok. Sadece bant nasıl olduysa çok yakın orada.
Heh.
Ha.
Oh yeah. Bu Dyson için saatler boyu dışarıda bekledik.
Hakikaten ya hiçbir kargoyu böyle beklememiştim yani.
Kargoyu. <laughs> Ama iyi yanı kargonun her anını, evet şu dok birazcık dengesi, o yüzden ben tutuyorum onu.
Biraz dengesiz oldu.
Yay.
Ne? Bayağı bir başlığı var.
Yanımda.
Aynen. Koltuk ve ara yüzey parçası o. Nice.
Çok ses de çıkarmamaya çalışıyorum ama çıkıyor ister istemez.
Evde boş olunca çok yankı yapıyor her şey.
Hı hı. Şey artık çıktı.
Ay çok yumuşakmış.
Allah.
Şu da onun minik olan olması lazım. Nice.
Çalışmıyor.
Nice shit.
Şarjı varmış.
<laughs> Şey mandalı yok değil mi? O bizim gördüğümüz gibi Türkiye'deki.
Yok.
Evet tamam, çok iyi.
Şarjının olması beni şaşırttı ama.
<laughs> Kullanım kılavuzunda ne diyor onu okumak lazım. Dil ayarlarını falan yapalım. Evet, şimdi bunları başlıktan açtık. Şimdi de şarj ünitesini açıp onu kuracağız.
Bu kadar da ambalaj çöpünü ne yapacağız bilmiyorum gerçekten.
Yarın bizim daha bayağı bir çöpümüz olacak. Yarınki gelen kargolarla. Onu herhalde şu arkasına gelecek şekilde aynen. Evet, süpürgemiz şu köşede yerini aldı. Çok tatlı oldu. Şimdi çok fazla ses yapmak istemiyoruz. Çünkü yazık yaşlı teyze falan da insanlar duyamasın diye. Çünkü evde sessiz yani. Yarın artık deneriz ürünlerimiz geldiğinde. Evet, bugünkü yatacağımız yatağımız bu şekilde. <laughs> Değişik bir macera. <laughs>
Ay çok rahat olacakmış gibi görünmüyor ama.
Aynen, rahat olmayacak ama bizim evimizde sonuçta.
Evet.
<laughs> İnşallah yarın gelecek eşyalar biz de yerleşeceğiz. Daha ve perdemiz bile yok yani. İnşallah olacak ya, her şey yavaş yavaş hallolacak. <laughs> Bakalım. Artık bize iyi geceler. Yarın görüşürüz.